Görüşler bölümüne sıra geldi. Gazetelerin baş sayfalarında rakamlar vardı milyonlarla ifade edilen. Biz bugün görüşler bölümünde yine milyonları ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Öğrenci seçme sınavı yaklaşıyor. Haziran ayında heyecanla yaşanacak bir sınav var. Yaklaşık 1,5 aylık bir süre kaldı sınava. Ve bu süre belki bir altın dönem nasıl geçirilmeli? Biz bir eğitim uzmanından Sayın Oğuzhan Topçu'dan görüşler alacağız. Bizi öğrenci ve velilerin dikkatle dinleyeceğini tahmin ediyoruz. Hoş geldiniz Sayın Topçu.
Evet, merhabalar, hoş bulduk.
Heyecanları, tansiyonları yükseliyor hem öğrencilerin hem ailelerin. Ve bu 1,5 ay neden önemli? Bir sürecin sonuna yaklaşılıyor. Bazılarına göre kısa, bazılarına göre uzun gelebilir belki 1,5 ay. Ama neresinde kilitleniyor iş?
Tabii sizin o son dönemi nasıl kullandığınıza bağlı. O sürenin sizin tarafınızdan nasıl algılandığı. Tabii bu 1,5 ay kısa gibi gözükse ama birçok şeyi değiştirecek, bizi olumluya götürecek ya da olumsuza götürecek bir süreç olabilir. Birkaç başlık altında bu son 1,5 ayı değerlendirecek olursak ilk etapta bizim öğrencilerimize önerdiğimiz şey sağlıklarına dikkat etmeleri. Çünkü herhangi bir problem yaşamamız durumunda 1,5 ay gibi bir zaman kaldığı için bunun telafisi olmayabilir. Örneğin bir soğuk algınlığı bizim bir haftamıza mal olabilir. Ve biz bu son dönemi çok önemli görüyoruz. Çünkü örneğin bu süreç Eylül ayında başladı. Siz Eylül ayında 2 haftada bir konuyu hallettiniz. Ama bu Eylül ayından bu zamana gelindiğinde o konunun unutulduğu görülüyor. Eğer siz bu son dönemde o konunun tekrarını yapmazsanız o zaman sizin Eylül ayında yaptığınız 2 haftalık çalışma tamamen boşa gitti diyebiliriz. Şu an bizim yapmamız gereken şey bu son 1,5 ayda kendimize dikkat edip bütün konsantrasyonumuzu, bütün motivasyonumuzu bu alana aktarmak. Bu anlamda da işte bahar ayları yaklaştı, içerisindeyiz. Şu an 20 dereceler görülüyor ve öğrencilerde bizim izlediğimiz işte hemen dondurmalar çıkmış piyasaya. Bakıyorsunuz kısa kollu tişörtlerle öğrenciler dışarıda bulunabiliyor. Onun için ilk etapta kendimize dikkat edeceğiz. Sonrası için ne yapmalı? Bu kalan 1,5 aylık süre içerisinde kesinlikle biz konu tekrarını öneriyoruz. Bazı öğrenciler nasılsa konularımı bitirdim deyip evde kendilerine bol miktarda ÖSS denemeleri uyguluyorlar ama ben bunu ilk etapta çok fazla önermiyorum. Çünkü öğrenci orada bildiği soruları tekrar çözüyor. Onun haricinde kendisine kattığı çok fazla bir şey yok. Ama biz konu tekrarını güzel bir şekilde yaparsak daha çok getiri elde edeceğimize inanıyorum.
O halde toptan bir sınav yapmak yerine, deneme sınavı yapmak yerine konuları tekrar etmelerini mi öneriyorsunuz bu 1,5 ay içinde?
Mutlaka. Tabii ki ÖSS denemesini çözmesi öğrenciye mutlaka bir katkıda bulunacaktır. Ama ilk etapta biz konuları biraz daha sağlamlaştırırsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Ve şöyle bir şey de var. Biz ÖSS deneme sınavı yapıyoruz ama o atmosferi evde yakalayamayabiliriz. Bunun için katılımın daha yüksek olduğu dershanelerde, çeşitli yerlerde ÖSS denemelerine girerlerse daha faydalı olur diye düşünüyorum.
O atmosferi <clears throat> daha iyi yaşamalar için.
Kesinlikle. Ben her yıl üniversite sınavına giriyorum. Bu sene de müracaatımızı yaptık. Bu sene de gireceğiz. Oradaki atmosferle dershanelerdeki yapılan deneme sınavlarının havası çok farklı. Ya örnek, sınav 9.30'da başlıyor. Bir bakıyorsunuz 9'u 10 kala bütün öğrenciler ve bugüne kadar öğrencilerin hiçbir deneme sınavında yanında bulunmayan veliler, halalar, teyzeler çok yoğun bir kalabalık. 9'u 10 kala orada hazır olabiliyor. Ama dershanede gittiğiniz sınava baktığınız zaman öğrenci 9.30'daysa 9'u 35 geçe bile o sınava gidebiliyor. Sınav sırasındaki ciddiyeti, mesela biz dönem dönem öğrencilerimizin oturuşlarına dahi müdahale ediyoruz. Çünkü sınavda o şekilde davranmayacak öğrenci deneme sınavında öyle davranınca bakıyorsunuz gerçek sınavda yaptığınız deneme sınavları ile ilgili çok da böyle örtüşmeyen sonuçlar ortaya çıkabiliyor.
Çocukların yoğunlaşmalarına engel olan, öğrencilerin yoğunlaşmalarına engel olan giysileri, yiyecekleri, sınava girecekleri mekanla, sınıfla ilgili önceden bilgilenmeleri, belki bunlar son günlerde tamamlanabilecek unsurlar ama evet, onun öncesinde yine de böyle bir tecrübeyi mutlaka edinmeliler diyorsunuz.
Mutlaka. Tabii şu an belli değil. Kesinlikle. Olabildiğince farklı yerlerde sınavlara girsinler. Yani kendi hazırlandıkları ortamlarda bile bakıyorsunuz deneme sınavlarında belli bir sınıfın belli sırası. En arka köşe kalk diyor, orası benim yerim, ben burada gireceğim sınav. Ama sen üniversite sınavına orada girmeyeceksin. Farklı yerlerde mutlaka sınav uygulamaları gerekiyor. Bunun yanında yine çok önemli bir nokta. Bu sene girecek öğrenciler biraz daha şanslı geçen sene girenlere göre. Çünkü sistem değişikliği geçen sene yapıldı ve artık bu sınavın bir örneği var elimizde. Geçen sene uygulanan sınavı çok iyi incelemek lazım. Bunun yanında da karma bütün müfredattan oluşan sınavların yapıldığı geçmiş senelere, örneğin son 10 yıla ya da 90 senesinden itibaren uygulanmış ÖSS ve ÖYS sorularına öğrencilerin bakmaları bu işte bize bayağı bir ışık tutacaktır, ona inanıyorum. Çünkü son 10 yıla baktığınızda bile bir sorunun 2-3 kere tekrarlandığını görüyorsunuz. Aslına bakarsanız girilecek sınav çok zor bir sınav değil. Çünkü sınav oluşturulurken sınavın %10'u çok zor sorulardan oluşturuluyor.
Bunun yanında kalan sorular normal ve kolay nitelikteki sorulardır. Onun için geçmiş yıllara bakıp biraz da psikolojimizi rahatlatabiliriz. Çünkü öğrenciler sınavın çok zor olacağını düşünüyorlar. Ancak önceki senelere baktıklarında ya gerçekten bu soru sorulmuş mu diye bile öğrenciler bize sorular yöneltebiliyor.
Şimdi kalan süre 1,5 ay. Bu 1,5 ayda çok fazla yeni bilgi edinemeyeceğini düşünenler ki süre az zaten, bu mantıklı da olmaz. Ama şu ana kadar girdiği deneme sınavlarında arzu ettiği gibi başarıyı yakalayamamış olanlar ne yapmalılar? Nasıl bir akılcı yol izlemeliler?
Şimdi birçok öğrencinin gözden kaçırdığı bir nokta var. Şimdi MF öğrencilerini ele alalım. MF öğrencileri şu şekilde yaklaşıyor olaya. Ben matematiği, fiziği, kimyayı, biyolojiyi çok iyi şekilde yapmalıyım. Gerisi beni çok ilgilendirmiyor. Evet, çok iyi şekilde yapmalısın ama sistemin değişmesiyle beraber ÖSYM öyle bir şey koydu ki ortaya. Siz Türkçe ve sosyal yapmadığınız sürece bu sınavda başarılı olma şansınız yok. Hatta o kadar çarpıcı ki şimdi şey olarak baktığınızda ilk bölümde size sorulan 30 tane Türkçe sorusunun 20 tane matematik sorusuna karşılık geldiğini birçok öğrenci bilmiyor. Baktığınız zaman Türkçe'de 15 net yerine 25 net yapmak, yani buna ilave 10 tane soru çözmek aşağı yukarı size 7-8 tane matematik neti olarak geri dönüyor. Birçok MF'cinin göz ardı ettiği sosyal 30 tane sorudur ilk bölümde sorulan. Bu 30 sosyalin karşılığı bir bakıyorsunuz 15-16 tane fen sorusuna karşılık geliyor. Ve ilk bölümde sorulan sosyal sorular kesinlikle bilgi içermiyor. Türkçedeki paragraf soruları gibi okuduğunu anlamaya yönelik, yorum yapmaya yönelik nitelikteki sorulardır bunlar. Gelelim TM'cilere. TM'cilerde de ne olursa olsun matematiği en iyi şekilde yapmak. Evet, amaç bu ama onun altını çok iyi beslemek gerekiyor. Siz eğer Türkçe'de 25-30 soru üzerinde 25'lere yaklaşmazsanız sizin yaptığınız matematik netlerinin de bir kıymeti kalmıyor. Çünkü TM'de olay biraz daha çarpıcı. İlk bölüm için 30 tane Türkçe sorusu 30 tane matematik sorusuna karşılık geliyor. İkinci bölüme baktığınızda 30 tane edebiyat ve sosyalden oluşan soru orada 30 tane mat 2 sorusuna çok ağır gelen bir kısımdır öğrenciye. 30 soru oradaki 30 matematiği karşılıyor. Bunun yanında ilk bölümdeki 30 tane sosyal sorusu aşağı yukarı 24 tane matematik sorusu yapıyor. Yani son döneme girilirken artık matematik ve fende belki çok fazla mesafe alamayacağız. Ama bizim eğer MF'ciysek hiç bakmadığımız sosyal bölümü bize 15-16 tane fen sorusu olarak dönebilir. Eğer Türkçeyi biraz daha ciddi bir şekilde ele alırsak oradan eksik olduğumuz fen ve matematik konularını telafi edebiliriz. TM'ciler için Türkçeyi ve sosyali mutlaka ve mutlaka çok iyi çözmek lazım. Bu zamandan sonra mesela bir örnek vereyim size. Geçen sene bir MF öğrencimiz son bir ay kala TM'ye geçiş yaptı ve orada MF ile ortak bölüm olmayan edebiyat sosyal soruları vardır. 30 tane. Bu 30 tane soruda öğrenci 25 günlük çalışmayla 24 tane net yakaladı. Ve şu an Hacettepe işletme bölümünde okuma şansını elde etti. O bölüm, edebiyat ve sosyalin olduğu bölüm tamamen bilgiye dayalıdır. Ve son bir ayda ben oradan bayağı bir net toplanacağına inanıyorum.
Tekrar yapsınlar diyorsunuz. Öğrenciler bu süre içinde, kalan 1,5 ay içinde sağlıklarına dikkat etsinler diyorsunuz.
Dikkat etsinler, Türkçe ve sosyal asla ve asla ihmal etmesinler.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Topçu, verdiğiniz bilgiler için başarılar diliyoruz ve ailelerine, öğrencilerle birlikte hazırlanacak, birlikte geçirilecek bir süreç bu.
Ben teşekkür ediyorum. Bütün öğrencilere başarılar diliyorum. Mutlaka, mutlaka.
Değil mi?
Ve son olarak şunu da söyleyelim.
Buyurun.
Öğrenciler yoruldular ama bu bir ay, 1,5 ay bizim için çok önemli. Lütfen pes etmesinler. Bunun yanında çok yorulup ya bu işi artık seneye bırakıyorum diyen öğrenciler dahi çok iyi çalışmalı. Neden? Çünkü önümüzdeki sene iyi bir taban oluşturmak gerekiyor. Örneğin siz 190'la açıkta kaldıysanız çıkacağınız nokta 220'ler 230'lar ama 230'la açıkta kaldıysanız bu sınavda 270-280'lere doğru gidebilirsiniz. Onun için şimdiden önümüzdeki sene sınava tekrar girmeyi düşünüyor olsak bile şimdiden önümüzdeki yılın çalışmalarına başlamakta fayda var diyorum.
Evet, sonra onun üstünden tekrar yapmak daha kolay olacaktır.
Mutlaka, mutlaka.
Teşekkür ediyoruz Sayın Topçu. Programımızın sonuna geldik. Bugünün gündeminde neler var? Bugün